Herkese selamlar. Bu videoda kök ucu rezeksiyonu tedavisini konuşacağız. Kök ucunda enfeksiyon gelişmiş birçok diş kanal tedavisiyle tedavi edilebilmektedir. Kanal tedavisiyle ilgili ayrı bir videomuz olduğu için bu konuya ayrıntılı girmeyeceğiz. Bazen iyi bir kanal tedavisi yapıldığı halde kök ucu çevresindeki lezyonların iyileşmediği durumlar olabilmektedir. Bu durumlarda bu dişlerin ya çekimi ya da kök ucu rezeksiyonu yapılarak ağızda tutulması gerekir. Peki kök ucu veya apikal rezeksiyon tedavisi nasıl yapılır? Öncelikle ilgili dişin yanağa bakan tarafındaki diş etinde bir kesi yapılır ve diş eti kaldırılır. Kök ucunda lezyonun olduğu bölgeye ulaşılır ve kök ucundan da birkaç milimetre kesilerek kesilen diş kökü parçası enfeksiyonlu dokuyla birlikte çıkarılır. Bazen kökün ağızda kalan kısmına da MTA dediğimiz bir malzemeyle içeriden çok küçük bir dolgu yapılır ve diş eti yerine sabitlenerek dikişlerle kapatılıp bölge iyileşmeye bırakılır. Bu tedavi tüm dişlere uygulanabilir. Fakat ön dişlerde ve özellikle de üst ön dişlerde başarı oranı çok daha yüksektir. Peki bu tedavinin yapıldığı dişlerin sağ kalım oranı nedir? Bu sorunun cevabı aslında şartlara göre çok değişkendir. Önceki kanal tedavisinin kalitesi, yapılan cerrahinin kalitesi, dişin kendine özgü anatomik özellikleri, hastanın bağışıklık sistemi, diş etinin durumu vesaire gibi birçok faktör bunda rol oynar. Fakat tedavinin başarısı için göz önünde bulundurulması gereken bir faktör daha vardır ki bu da dişin kök ve taç kısmının birbirine oranıdır. Burada temel felsefe dişin enfekte kök kısmı kesildikten sonra kalan kök kısmının yük taşımak için yeterli uzunlukta kalmasıdır. Bunun için de dişin taç ve kalan kök kısmı arasındaki oranın en az 1/1 olması gereklidir. Kökün taçtan daha kısa kaldığı durumlarda dişin çekimi daha mantıklı olacaktır. Umarım video faydalı olmuştur. Kanala abone olmayı ve herkese karşı nazik ve kibar olmayı unutmayın. Ağzınızın tadı bozulmasın. Görüşmek üzere.